Evet, Ramazan ayının son gecesinde Balıkesir AK Parti İl Başkanımız Sayın Ekrem Başaran'la birlikteyiz. Başkanım e, iyi geceler olsun. Selamun aleyküm olsun.
Aleyküm selam. Hayırlı geceler olsun inşallah.
Hep beraber bu senede Ramazan'ı selametle uğurlamış bulunuyoruz. Yarın inşallah, bugün bayram gecesi, yarın da bayrama bir e, merhaba diyeceğiz, selamun aleyküm diyeceğiz. E, ben hemen şu soruyla gireyim. E, çok farklı bir iki ay, üç ay yaşadık. Hala da devam eden bir süreç ama e, bu Balıkesir özelinde, Balıkesir çerçevesinde önce onunla ilgili bir e, sizin uygun gördüğünüz ölçüde bir değerlendirme alayım. Yani Covid on dokuz, e, tedbir uygulamaları, vatandaşların uy- uymama noktası, e, vakalarla ilgili. Önce bir genel değerlendirme alayım sizden lütfen.
Tabii. Biliyorsunuz Mart'ın e, yaklaşık on on ikisi civarında Türkiye artık Covid on dokuzda yüzleşmeye başladı. Sadece Çin'deyken sanki bize ulaşmaz, ulaşmazmış gibi geliyordu ama bizim kapımıza da dayandı açıkçası ve hızla e, devletimiz, hükümetimiz tedbirlerini aldı. İşte okullar tatil oldu, e, sınır kapıları, uçuşlar, yolculuklar, seyahatler kısıtlanmaya başladı. E, birçok tedbir üst üste hızlıca alındı ve olabildiği kadar e, hızlı yayılımının önüne geçilmeye çalışıldı ki bu çok önemli bir e, tedbirdi açıkçası. Çünkü hepimiz biliyoruz ki dünyanın hiçbir yerinde hastaneler e, olağanüstü bir yoğunluğu kaldırabilecek kapasitede değil. Bunu gördük. Amerika'sı da Avrupa'sı da hepsi iflas etti.
Aynen.
Çok şükür biz bu kısıtları zamanında erken olarak hızlıca almamız sayesinde bu yoğunluğu hastanelerde yaşamadık. E, olanları da iyi yönettik. Sağlık altyapımızın geçmiş e, yıllarda hızlıca büyük hastanelerle işletim sistemlerinin güncellenmesi, modernize edilmesi, daha aktif hale getirilmesiyle de tedbirlerin de hızlıca alınmasıyla biz bunu iyi yönettik açıkçası. Hastanelerde, yoğun bakımlarda e, yığılma olmadan, yetersizlik durumları ortaya çıkmadan çok şükür müracaat eden hastaları, tespit edilen hastaları tedavi etmek mümkün oldu. Ve şu anda da e, rakamlar onu gösteriyor ki biz bu işi artık yönetebilir pozisyonuna geldik. Pozisyona geldik. Haziran ayıyla itibaren de Cumhurbaşkanımızın açıkladığı yeni normal şartlara e, dönmek noktasında adımları da yavaş yavaş atacağız. Tabii Balıkesir bu noktada e, Yani orta karar bir şey seyretti açıkçası. E, hasta sayıları açısından, işte vakaların ciddiyeti açısından. Benim hatırladığım e, Nisan ayı başlarında özellikle İstanbul'dan Bandırma, Gönen ve Körfez, e, Edremit, Ayvalık'a e, insanların o bölgelere gelişiyle ilgili kısmi ataklar geçirdik o bölgelerde açıkçası. Hasta sayısı ve vefatlar noktasında. Ee, onun haricinde ciddi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Genel itibariyle insanlarımız da yasaklara e, uymak noktasında e, gayret gösterdiler açıkçası. Hafta sonları yasakların gelmesi yerinde bir karardı. Bunlara da e, uyum sağladı e, Balıkesirliler. Bu noktada yönetilebilir durumda artık yavaş yavaş e, azalma trendine girecek. Ama bunu tekrar söyleyelim. Cumhurbaşkanımız da, Sağlık Bakanımız da en yetkili ağızlardan ifade edildiği gibi hiçbir şekilde ihmale gelmez. Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle mesafeyi korumak, maske takmak, temizliğe, hijyene riayet etmek üç ana başlık. Maske, mesafe ve temizlik noktasında hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde tedbiri elden bırakmadan, ciddiyeti elden bırakmadan bir süre daha hayatımızı o şekilde dizayn etmeliyiz açıkçası. İnşallah tez zamanda tamamen kurtuluruz. Söyleyebileceklerim bunlar.
Çok teşekkür ederiz. Yine çok yakın e, sanırım e, eğer yanılmıyorsam dün olması lazım ama e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla sizlerle de bir e, yine online bir toplantı düzenledi.
Evet.
Orada önemli e, bazı açıklamalarda da bulundu. E, ona dair bir kısa değerlendirme, bir de e, belki küçük bir e, değinirseniz sevinirim. İzmir'deki camilerden e, dinletilen müzik e, hikayesiyle ilgili. Onunla da ilgili kısa bir değerlendirme istirham edeyim sizden.
Cumhurbaşkanımızla yaklaşık olarak beş saate yaklaşık yaklaşan bir toplantımız gerçekleşti. seksen bir ilin il başkanları, var olan belediye başkanları, büyükşehir olsun, il belediye başkanları olsun, kadın kolları başkanlarımız ve kolları başkanlarımızın da katıldıkları genişletilmiş bir il başkanları toplantısı oldu. Bunun ilk bölümü sizler de biliyorsunuz basına açık yapılan bir değerlendirme kısmı oluyor. Cumhurbaşkanımız orada güncel konulara ilişkin bu İzmir'deki hadiseler de olmak üzere birçok konuya değindiler. Daha sonrasında da yine e, AK Parti'nin kendi iç dinamiklerine yönelik yaklaşık e, üç saate aşan bir toplantımız gerçekleşti. Cumhurbaşkanımız her il başkanımızla, belediye başkanımızla tek tek görüştüler. E, e, illerin durumları ile ilgili bilgi aldılar. Biz kendilerine bilgi arz ettik. Kendilerinin ifade ettikleri talimatlar oldu. Onları e, aldık, kaydettik. Bayramdan sonra hızla yerine getirmeye çalışacağız inşallah. İzmir'deki hadiseye gelince, yani biz bu ülkede e, yüzyıllardır birçok farklı dinle, birçok farklı ırkla, yani yetmiş iki buçuk millet diyebileceğimiz, kabaca tarif edebileceğimiz e, toplulukla beraber yaşıyoruz. Yani biz beraber yaşama kültürünü dünyada en iyi içselleştirmiş e, milletiz açıkçası.
Çok doğru.
Yanımızda Ermeni, e, Süryani, Hristiyan hangi mezhebinden olursa olsun, hatta dinsiz bile olsa herkesle biz beraber yaşamayı öğrenmiş bir milletiz. Ama içimizde bazıları toplumun sinir uçlarına dokunmayı, toplumu ayrıştıracak, birbirine karşı nefret söylemlerini geliştirecek hareketlerden e, maalesef haz alıyor diye düşünüyorum. Yani bayram öncesi, Ramazan mübarek gün böyle bir şeyin yapılmasını hiçbir vicdan kabul etmez açıkçası. Din, dil, ırk hiç fark etmez. Hiç kimsenin böyle bir e, taarruza, hücuma, e, terbiyesizlik diyeceğim artık. Yani ağzımı bozmak da istemiyorum bayram akşamı ama bunları da kullanmak lazım açıkçası. Bunlara hakkı yok. Biz herkesle iyi geçinmek istiyoruz. Herkesin de bizim dinimize, e, inançlarımıza, kutsallarımıza saygı göstermesini istiyoruz. Dediğim gibi uzun yüzyıllardır beraber yaşıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamamışız. Artık bunları tekrar böyle şey yapmanın, birbirimizin kutsallarına dokunmanın anlamı yok. Allah akıl fikir versin diyorum. Bayram inşallah bu sıkıntılı hallerin hepsini örter diye düşünüyorum açıkçası.
İnşallah.
Bayram çünkü bayram adı üstünde sevinç. Yüzümüzü her şartta, her halükarda, her türlü sıkıntıda güldüren bir zaman dilimi. Mutluyuz, sevinçliyiz. Bayrama eriştik çok şükür. Onlar da geçmişte kalsın inşallah o sıkıntılı haller.
İnşallah. Bayram mesajınızı da alacağım ama ondan önce son bir e, soru sormuş olayım.
Buyurun. Buyurun.
Özellikle haz etmediğinizi biliyorum. E, bazı konulara değinme, değinmekten kaçınıyorsunuz. E, özellikle yardımlarla ilgili. Ama biz AK Parti İl Başkanlığı'nın her ne kadar e, kamuoyuna yansımasa bile bu Ramazan'da da ihtiyaç sahiplere, ihtiyaç sahiplerine dokunduğunu biliyoruz. E, dediğim gibi çok fazla sevmiyorsunuz belki bunları konuşmayı ama buna dair de bir cümle alalım lütfen.
Tamam.
Yani ayrıntıya girmeseniz bile.
Biz bu noktada daha önceki konuşmamızda da ifade etmiştik. İmkanı olanlardan ihtiyacı olanlara bunları aktarmak noktasında köprü oluyoruz açıkçası. AK Parti'nin e, ruhunda var açıkçası yardımlaşma, e, ikram etme, yardımda bulunma, yardım etme. Yani görüyorsunuz bütün dünyanın halini, e, kendi e, ihtiyaçlarımızı gördük ve dünyada da yaklaşık altmış küsur ülkeye biz e, bu e, pandemi sürecinde yardımda bulunduk.
Evet.
Miktarı önemli değil.
Çok doğru.
Önemli olan ruh yani. Bunu yaşayabilmek, hissedebilmek. E, biz de bu partinin, bu teşkilatın bir mensubuyuz. E, dinimizin gereği, insanlığımızın gereği yardımlaşmak bizim için en önemli hasletlerden bir tanesi. Türk milletinin en önemli hasletlerinden. Ben bunu AK Parti'ye de münhasır kılmak istemem açıkçası. Biz de elimizden geldiği kadar bütün teşkilatımıza, insanlarımıza, vatandaşlarımıza bu yardımları dağıtmak noktasında gayret ettik.
Dün Cumhurbaşkanımız da ifade etmiş olayım. Türkiye genelinde yapılan yardımların miktarlarını söyledi. Bunlar basında da çıktı zaten, burada tekrar etmeye gerek yok. Gurur duyduklarını ifade ettiler. Çok teşekkür ettiler. Çok memnun olduklarını ifade ettiler. Biz de mutlu olduk açıkçası. Tabii bunların hepsini Allah rızası için yaptık. Rabbim kabul eylesin, e, bereketli eylesin inşallah.
Amin. Amin. Şimdi malum dedik, Ramazan'ı uğurladık, bayram gecesindeyiz.
Eyvallah.
Bayram için güzel bir mesaj alalım. Ee, size de ondan sonra elveda diyelim.
İnşallah.
Daha doğrusu hoşça kalın diyelim.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Tabii bu Ramazan ayını bitirdik. Bayrama da inşallah yarın sabah bayram namazı kılamayacak olsak da bayrama eriştik. Bu Ramazan diğer Ramazanlardan biraz farklıydı. Dostlarla iftar sofralarında buluşamadık. Teravihlerde omuz omuza namazlar kılamadık. Ama neticede biraz önce söylediğimiz gibi bayrama eriştik. Ben tüm e, vatandaşlarımızın, tüm hemşehrilerimizin Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. Özellikle sağlık çalışanlarımızın, sağlık camiasının ki ben de onların bir mensubuyum.
Doğru.
Bu dönemde en büyük teşekkürü, en büyük şükranı hak eden onlar açıkçası. Başta onlar olmak üzere tüm kamu görevlileri, sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcileri ve AK Parti Teşkilatı'nın başkanından üyelerine kadar her kademesinde çalışan tüm üyelerinin, tüm Balıkesirlilerin, tüm hemşehrilerimin Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. İnşallah birbirimize sımsıkı sarılarak bayramlarımızı tebrik edebileceğimiz, hasret giderebileceğimiz bayramlarda sıhhat, afiyet içerisinde bulunmak ümidiyle ben de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar başkanım.